Brawl Stars karakter kombinasyonları Part dokuz. Bir önceki videoda yedi like istemiştim, siz on iki like attınız, bu yüzden çok sağ olun. Teşekkür olarak videonun sonuna bir bonus kombinasyon ekledim. Su arısı, bir sudan yapılmış bir arı fırlatır. O arı bir düşmana isabet ettiğinde ikiye bölünür. Su arısı istilası, bir aynı arıdan bu sefer üç tane atar. Yumruk dalgası, Shell Primo iki yumruğunu birbirine vurarak bir şok dalgası gönderir. Süper atlayış, Shell Primo bir atlayış yaparak siperleri yok eder, düşmanları geri püskürtür. Ve şimdi sıra bonus kombinasyonda. sekiz like. Bu seferki hedefimiz on beş like. Like atıp abone olmayı unutmayın.